Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim, mavi rengim var iki yüz doksan dört, koyu eflatunum var sıfır yirmi beş, krem rengim var, numarası yok. Açık pembem var altı yüz dört, yeşilim var yedi yüz yirmi dokuz, model mendilim mavi, düz mavi. Ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Arkadaşlar modelime başlamadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız memnun olurum. Ben modelime başlıyorum. Modelim için dokuz tane zürafa yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar beş tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. iki, dört, beşinciye başa ipimi alıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Şu kadar.
Tekrar zürafa yapıyorum. iki, üç ve dört. Tekrar ipimi başa alıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. iki, üç. Tekrar başa alıyorum ipimi. Tekrar pırpır yapıyorum. iki. Tekrar başa alıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar başa alıyorum. iki, dört, beş tane pırpır oldu. <clears throat> Bir aşağı yuvaya ipimi alıyorum. Zürafa yapıyorum. Tekrar bir altındakine dokuz tane tekrar zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
Tekrar beş tane daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. iki, dört, beş. İpimi geri alıyorum. beşinci zürafaya tekrar pırpır yapıyorum. iki, üç, dört. Tekrar ipimi başa alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimin tabanı böyle oluyor. Evet arkadaşlar, ben ara modelimi yaptım. Modelimin tabanı böyle oldu. Şimdi gülünü yapıyorum. Gülü için ikinci zürafama batıyorum. Birini bırakıyorum. Bir öbürüne batıyorum. Geriye dönüyorum. Pırpır yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz.
Kremim böyle oluyor. Ben öbürlerini yapıyorum. Tekrar geri geliyor. Ben modelimin ikinci aşamasını yaptım. Üçüncüye geçiyorum. İpimi ikinci zürafama bağlıyorum. Baştaki zürafaya batıyorum. İpimi geri alıyorum. Şöyle küçük pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte. Tekrar bir önündekine tekrar geri alıyorum ipimi. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir geriye alıyorum. Şöyle. Tekrar pırpır yapıyorum. Bir önündekine ipimi bağlıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Şöyle. Tekrar ipimi bağlıyorum. Pırpır yapıyorum. Şöyle. Tekrar ipimi pırpıra alıyorum. Tekrar geriye ipimi alıyorum. Pırpır yapıyorum. Bir önündekine tekrar ipimi geri alıyorum.
Pırpır yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar pırpıra batıyorum. İpimi geri alıyorum. Pırpır yapıyorum. İpimi ikinci pırpıra bağlıyorum. Şöyle. Modelim böyle oluyor. Evet arkadaşlar, bu model, modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Şöyle arkası ve önü.
Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Gösterişli, güzel, kolay. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.